Herkese günaydın. Çok heyecanlandığım Everything You Love çekimi var. Biz de şimdi onun için hazırlanıyoruz. Daha tam da uyanamadım zaten. Hemen böyle kamerayı açtım. Şöyle göstereyim. Daha güneş bile gözükmüyor ya. Evet. Çok iğrenç bir hava var. Son zamanlarda Ankara'da hiç güneşi görmüyoruz bile. Çok kötü. Çok kötü. Neyse şimdi hazırlanalım. Giyinelim. Makyajımızı yapalım. Saçımızı yapalım. Bir kahvaltı yapacağız. Sonra tekrar buradayım. Bu arada şu bugünkü kostümlerimi <laughs> göstereyim. Şöyle koydum buraya. Dün yıkadım bunları. Bu şekilde astım kurusun diye. Şuraya inmiş bir tanesi. Bugün bunlarlayız. Ne götürüyorsun?
Bench.
Hadi bakalım. Evet, evdeki bench'i de aldık şimdi. Ben de yavaş yavaş hazırlanmaya başlıyorum. Makyajımı da yaptım. Şöyle bir liste yapmıştım. Sabah yapılacaklar diye. Şöyle. Gözüküyor mu bilmiyorum ama. Hah. Şöyle şimdi bunları toparlıyorum. Dyson'larımı aldım. Bilgisayar alınacak, kağıtlar alınacak. Dyson makyaj malzemeleri alınıyor. Şimdi bu makyaj malzemelerini bir toparlayalım. Şunları bir atalım. Bunları kullanır, kullanırlarsa. Neslihan'cığım, nasılsın? <laughs> Güzellik.
İyi olmaya çalışıyorum.
<laughs> Seni bu tarzla çekelim.
Evet, ben Eylül Fitness Co olarak
Bu şekilde ol. Şöyle. <laughs> Uuu. Evet. Ürünlerimiz de burada.
daha yeni bordo bir ayakkabı aldım, öyle düşünün.
<laughs> Emin olamadım.
Hani mesela bir, bir daha giyer miyim bilmiyorum. Nasıl giyerim?
Benim de galiba. Oldu mu Eylül hocam?
Bence gayet iyi. Şöyle dönelim. Zaten bura çıkmıyor hiçbir şekilde.
Değil mi?
Aynen.
İçeriden belli olmuyor.
Gayet güzel.
Şey de çok güzel bence. Hani bunların tamamlaması birbirine.
Aynen. Evet. Güzel oldu.
Alakasız durmuyor yani.
Güzel oldu.
Rengi çok güzel.
Başarılı.
Rengine bayıldım.
Aynen, bu renk, bu renk çok güzel de bence biraz ignore ediliyor bordonun altında birazcık eziliyor yani bu renk.
Bordo.
<laughs>
Hayır, yani belki canlı görmedikleri için olabilir bu arada.
Aynen. Evet, çekim alanına da geldik. Çok tatlı bir yer. Zaten geçen çekimi de burada yapmıştık. Ben burayı gerçekten çok seviyorum ve keyifli de bir çekim olacağını düşünüyorum. Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Değiş değiş değiş. Değiş. Oo, evet, bravo. Değiş değiş değiş. Durma durma durma. Evet. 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 Güzel. Yaptığın şu an çok güzel. Evet. Evet. Süper. Evet. Şöyle baktım, süper. Evet. Bekledim. Evet. Evet. Bir daha savur saç istersen. Evet, güzel. Düz durdum tekrar. Bir adım önde. Geldim. Evet. Süper performans. Evet. Değiştir, değiştir. Durma. Durma. Hayır. Evet. Öbür tarafa, öbür tarafa. Evet. Şöyle dön, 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 dön. Evet. Buradasın.
Değiştir. Değiştir. Durma hiç. Evet. Dön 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 dön. Süpersin. Evet. Bravo. Evet. Evet. Yan dön ve yan dön. Ayakını kazandı. Süper. Evet. Biraz daha fazla göster bize. Evet. Burada kaldı.
Isınmadım hala.
Nasılız? Bayağı iyi. <laughs> Bayağı iyi.
Bayağı. Ben daha bunları çıkartamayabilirim.
Üstümüze yapıştı.
Üniforma.
<laughs>
Bazı taytlarda şey oluyor ya, nefes alamıyorsun. Ay, bunda yok. Bunda yok abicim.
Daha mutlu oldular yalnız kırmızıları giyince.
Aynen.
Aynen, bizim enerjimiz yükseldi ya bir anda.
Şarj mı? Ha, elli üç.
Aynen öyle aldım. Ayakları birleştir. Birbirine sarılın birleştir. Ayakları arasında yok. Sağa sola bakma. Dümdüz. Döndür şimdi. Dön dön dön. Göbek göbeğini değiştir. Süper. Evet.
Çekiyorum.
Tamam. Ama hep beraber yapalım. Her herkes yapsın. Siz de geçer misiniz?
Ben nerede olacaktım burada? Gel.
Evet, koy dizini.
No.
Böyle kal ama sağ kolda oturuyor.
Ee, nasıl gidiyor çekimler?
Ee, hissedene kadar güzeldi.
Komando eğitimi gibi.
<laughs>
Girince alışıyorsun ama.
Evet, girince alışıyorsun.
Ben şu an yarı plank pozisyonunda bekliyorum.
<laughs> Ya.
Tam yapmıyorum, yarı plankteyim.
Evet, aslında olmaz.
Hiç, hiç
Ama açık. Ama ama açık bir yerdeyim burada yani arkası bir yerdeyim. Oraya.
Tamam, orada bir daha, bir daha böyle sürükleyin oraya. Buraya kadar.
Tek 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 tek. Tam dön bana oraya, bana doğru dön orada. Oraya çıkar mısın? Ayağını basıp. Heh, çık.